Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok kolay ve gördüğünüzde de hazır zannedeceğiniz bir supla ya da sunumluk olarak yapabileceğiniz bir modelle geldim. Bunu büyük sayılarla çoğaltırsanız supla olarak, yani takımlarda bu bardak altlığı olarak da yapıp takım yapabilirsiniz. Çok basit. Hemen şimdi malzemeleri sizlere sayacağım. Böyle günlük spor tarzda bir sunumluk olarak da gayet şık bir model. Kullandığım malzemeleri hemen sayacağım. Kenarlarında gördüğünüz üzere içine koyarak işlediğim şöyle küt, tuhafiyelerde rahatlıkla bulabileceğiniz küt bir ip kullandım. Ve bunu gördüğünüz ölçülerde keserek hemen göstermek istiyorum. Böyle üçlü üçlü örgü içerisine birlikte örerek aralarında güzel şık bir e, görüntü oluyor. Üçerli üçerli yaptım. Ben bunun e, yirmi sekiz e, santim olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle hemen bitmiş hali yirmi santim, yirmi yirmi bir aralığında, ama ben bunu yirmi sekiz santim olarak kestim. Çünkü makasla kesip düzeltmek daha kolay. Sonradan kenarları biraz daha fazla kalsın. Örünce de daha rahat e, örebilmek adına yirmi sekiz yirmi dokuz santim aralığında kesin. Sonradan e, ördüğümde, kestiğimde kenarları bu şekilde yirmi bir santim olmuş oldu. Supla olarak da daha büyük yapabilirsiniz. Şimdi ördüğümüzde göreceksiniz ne kadar kolay, basit olduğunu. Takım runner olarak da spor tarzda sevenler için de masa, sehpa üzeri runner'da çok şık duran bir model. Tığımda dört milim tığ kullanacağım. İpimi yine Nako Pırlanta ile öreceğim. Şöyle bir dalını içeriden çıkardım. İki katlı öreceğim çünkü çift kat yaparak. Bir dalı da dışarıdaki kanadını alarak öreceğim. Daha kalın iplerle de yapabilirsiniz. Makrome soft polyester iplerle de. Yani elimde ben seviyorum Nako Pırlanta'nın yapısını ama siz tek katla örmek isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Hemen başlamak istiyorum. Şöyle biraz yukarıya doğru çekelim. İlk şöyle küt iplerimi kestim. Üçlü hazır ettim. Zaten on üç sıradan oluşuyor. Yani on üç kez kullanacağım ben bu küt ipleri. Sayılarına dediğim gibi siz uzunluğunu da eğer supla ya da daha geniş istiyorsanız sayılar arttıkça da küt ipleri üçerli üçerli kesip yapabilirsiniz. Şimdi ilk etapta on dokuz zincirle başlıyorum. Bakın çift katlı yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz. Hemen ipimi alıyorum. Üçerli olarak ilmeğimin içerisine son kalan Şöyle kenardan da birazcık fazlalaştıralım. Çektim. Gördüğünüz üzere bakın arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum ve ilk yanındaki yani ilmekten şöyle dalını kanatları kırılmadan örelim. Evet bakın arada kalıyor zaten. Bunu arada bırakarak yürüterek sıkı da örmüyoruz. üç dört on dokuz zincir üzerine sonuna kadar sık iğne yaparak hep sık iğne olarak ilerleyecek bu model. Her sırada da üçerli kütiplerden koyarak devam ediyoruz. Sonuna kadar gelelim. Evet, toplam on dokuz e, zincir üzerine on sekiz sık iğnemizi tamamladık. Böyle fazlalık e, kalsın kenarlarda, sıkıntı değil. Hemen bu boşluğa üç adet daha alıyorum ipimi, yani kütiplerimi boşluktan içeriye geçirdim. Bir zincir çekeceğim ama önce bakın burada belli bir uzunlukta bırakıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve geriye dönüyoruz. Şimdi tekrar ilk sık iğnemizden, yani zincir çektiğim dibi değil de yanındaki sık iğnemizden yine başlayarak aradan yine gizleyerek örüyoruz. Çok kolay bu şekilde karşılıklı gidip geliyoruz. Her sırasında aynı işlemi uyguluyoruz. Sık iğne ile yine sonuna kadar örelim.
Sonuna yine geldim. Son sık iğnemi yapıyorum, ilmeğimi. Evet. Şimdi tekrar tığımızdaki ilmeğimizi uzatıp üç küt ip aradan, yani içine tekrar göstermek istiyorum. Bu uzunluklar önemli değil. Kesileceği için kenardaki uzunluklar belli bir oranda bırakıp bir zincir çekiyorum. Yine geriye dönüyorum. Aynı ilk sık iğne tepesinden başlayarak tekrar son sıraya kadar sık iğne örüyoruz. Daha ilk iki sırada çözdünüz. Kesinlikle çözdüğünüzü zannediyorum. Çok basit. Bu şekilde ilerliyor her sıramız. Runner yapmak isterseniz uzunluğunu, enini ayarlayıp ölçüyle yapabilirsiniz. Yine suplası da aynı bu modelde daha uzun yapıp takım olarak kullanabilirsiniz. Çeyizlik çok şık olur. Bu şekilde de kahve sunumlukları olarak da günlük aksesuar altlarında da çok şık durabilecek bir model. Son kez gösterip birlikte ilerleyene kadar devam edelim. Bakın üç sıra ördük. Önü arkası, hemen üç tane daha ben kenara kesip ilk etapta bunları ayarladım. Bir zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Bu şekilde sürekli toplamda on üç sıra ben yaptım. İdeal oldu yani. Gördüğünüz üzere karşıda Yaptığım ölçü on üç sıra, yani on üç kez bu küt ip olayını, işlemini gerçekleştireceğiz. Ona göre devam edip tamamlayalım. on üç kez bunu tekrar edelim arkadaşlar. Sonrasında bitince kenarlarını zaten son sırayı birlikte öreceğiz. Oraya geldiğimde tekrar birlikte olacağız. Sadece iplerimizi temizleyip kenarda kalan şöyle makas yardımıyla kesip düzelteceğiz. Bu kadar basit. Devam edelim şimdi. Evet, sonuna geldik. Son sırayı yapıyorum. Bakın bu üçlü koyduğum küt ipler on üçüncü oldu. Son sırayı da bu şekilde başlarda ne yaptıysam aynı şekilde küt iplerimi yerleştirip sonuna kadar sık iğne olarak örüp ipimi keseceğim. Bir zincir çekiyorum. Biraz uzunca kesip ipimizi temizleyelim. Şöyle aralardan şu başlangıç tam şu ilmek aralarından, sıra aralarından geçirdiğimizde rahatlıkla temizleyip de çakmak yardımıyla halledelim. Bu başı da aynısını yapalım arkadaşlar. Sonrasında bakın çok güzel hemen e, iplerimi temizleyip şu küt olan ipleri de birlikte keselim. Evet, geldim. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Uçlarını bir tarak yardımıyla da tarayarak daha düzgün bir hale getirerek uzunluğunu, şimdi kamera önünde olduğu için biraz zorlanacağım.
Şöyle tarak yardımıyla daha düz bir düzelmesi daha kolay oluyor. Bakın fazlalıklarımızı da hemen biraz toz bırakabiliyor arkadaşlar. O yüzden altını siz keserken bir şey örtü ya da hemen bu tarafını da aynı derecede keselim. Önce şu fazlalıkları almak istiyorum. Bu kadar kolay bir model. Evet arkadaşlar. Sunumluğumuz hazır. Biraz daha bunları tarayarak gayet düz bir hale geliyor. Bu kadardı. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğerini de göstermek istiyorum. Bakın ben bunu düzeltmiştim. Hiç bozulmuyor kesinlikle. Biraz daha tarakla, şimdi videoda olduğum için tarakla düzeltip daha e, kenarlarını bakın biraz daha kısa kısaltmışım bunu. Daha kısaltarak düz bir şekilde e, sunumluğunuzu hazırlayabilirsiniz. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.